Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bizleri dünya birincisi yapan ustalıkları sizlerle bir kere daha paylaşacağız arkadaşlar. Peki biz nerede? Tabii ki dünyadaki global arenalarda geçen bir koşturmuştuk arkadaşlar. Mesela Storm arenasında 30 M kasarak dünya ikincisi olmuştuk arkadaşlar. Burada bir tane Gundi bizi geçmişti ki yarın akşam burada dünya birincisi olacağım. O Gundi'nin de aklını alacağım, o ayrı bir şey. Neyse, 30 M'ye burada dünya ikincisi olmuş idik arkadaşlar. Ondan sonracığıma mesela 3 yıldız arenasında da 31. sıraya almışız dünyada. Yine Groot arenasında arkadaşlar dünya birincisi olmuştuk. Böyle sarı sarı da ne güzel duruyor abi yani. Ve birçok yerde kapışıyoruz. Tabii ki arenalarda bu kadar yüksek puan yapabilmemizin birinci sebebi elimizdeki kadroların genişliği arkadaşlar. Eldeki kadro genişliği gerçekten çok önemli. Kadro genişliği çok önemli. Bunun dışında arkadaşlar hesabınızdaki hero'ların yükseltmelerini arena kasacak şekilde, arenaya uygun, belki sonsuz bir döngü şeklinde yapabilmeniz de çok önemli. Diğer üçüncü bir husus da arkadaşlar ustalıklar çok önemli. Ustalıklar da arenaları hem daha hızlı bitirebilmeniz ki ne kadar hızlı bitirirseniz o kadar fazla dövüş ve seri yaparsınız. Hem de arkadaşlar daha fazla puan almanızı sağlar. Çünkü karakterlerinizin savaş gücü, bakın prestiji değil. Bu ikisi karıştırılıyor bazen. Prestij başka bir şey, savaş gücü başka bir şey. Savaş gücü arkadaşlar daha yüksek oluyor. Şuradan aynı zamanda prestijimi de prestij diyorum. Arenadaki PvP sayımı da göstermek istiyorum. Yani ne kadar çok hiç seri kaybetmeden dövüş yapmışım. En altta en yüksek PvP kazanma sayısı arkadaşlar 1666 seri attık. Yani hunharca ve defalarca <laughs> arena kasmış biri olarak söylüyorum. Güzel bir şey. Arena kasın. Tabii ki PvP'de çok önemli. İşte bu PvP'yi yüksek tutabilmenizi sağlayan sebeplerden biri de ustalıklar arkadaşlar. Ustalıklar bu yüzden önemli. Fakat ustalıkların arkadaşlar öyle bir durumda olması lazım ki sürekli değiştirmemeniz lazım. Yani hem arena kasabileceksiniz, hem ittifak savaşı, hem ittifak macerası veya hikaye macerası da, hatta aylık macerası da oynayabileceğiniz öyle kapsamlı bir ustalık olacak ki her yerde kullanabilirsiniz abi. Hadi arkadaşlar sizlerle o ustalığımı paylaşayım bir kere daha. Ustalıklar sekmesine geliyorum. 3 tane var. Saldırı, savunma ve beceri babında. Arkadaşlar toplamda verebildiğimiz 59 ustalık var. Toplamda 59 ustalık kullanabilir. 60 seviyemiz var. 59 ustalık. Ben bunların 30 tanesini saldırıda kullandım. 21 tanesini savunmada kullanıyorum. 8 taneyi de beceri, daha önceki ismiyle işlevselde kullanıyorum. Ki şöyle bir sıkıntı var.
Bazı ustalıklara vermek zorundayız. Yani vermek istemesem de bağlantılarını açabilmemiz için o ustalıklara vermek zorundayız arkadaşlar. Saldırı babında baktığımda bir tane kuvvete vermek zorundayım. Bir tane yüksek kuvvete vermek zorundayım. Ve bir tane delmeye vermek zorundayım arkadaşlar. Ki bizim için asıl muhabbet şu sağ taraftaki asıl yer. Yani şu yukarıdaki dörtlü ve aşağıdaki dörtlünün dördüncüsü. Bu durumda burada düşük isabet ve düşük zalimliğe bir kere veriyorum ki şunlar açılsın ve normal isabetle normal zalimliği fullüyorum arkadaşlar. Bunlara vermek zorundayım ki sağ taraflar açılsın abi. Yoksa sağ taraf açılmıyor. 15 tane ustalık harcamanız gerekiyor. Biz ne yapmışız? 10, 12, 13, 14, tam 15 tane. Yani şu sağ tarafı görmeyin. Şu sol tarafa baktığınızda zaruri olarak vermemiz gereken 15 tane ustalığı verdik. Ki asıl nokta şöyle çevireyim arkadaşlar. Aha da burada gördüğünüz bölüm arkadaşlar. Özellikle en sonlarda 3'e 3 olan ve en aşağıda 5 olan kısım. Yani zaruri olan kısımlar bunlar. Hadi bakalım bunlar neymiş? Şöyle bir bakalım. Camdan top arkadaşlar sizin saldırı gücünüzü arttırıyor. Karşılığında sağlığınızı azaltıyor ki problem değil. Bir kere vermişim. 3 dediğinizde saldırı gücünüzü %7.2 arttırıyor. Karşılığında arkadaşlar sağlığınızı %7.2 azaltıyor. Geri tepmeye bir kere vermek zorunlu. Bu da özel saldırı gücünüzü arttırıyor. Karşılığında her özel saldırı attığınızda sağlığınız pıt diye düşüyor arkadaşlar. Bir kere vermek yeterli. Ve gelelim en önemli noktaya. Kanama ve zehir. Yani sıvı cesaret ve çift taraflı. Sıvı cesaret kısmı saldırı gücünüzü %30 arttırıyor. Buna karşılık arkadaşlar her saniye sağlığınızın %0.6'sını alan bir zehir takviyesi üzerinizde kilitliyor. Sonsuza kadar bu üzerinizde kalıyor arkadaşlar. Sürekli sağlığınız azalıyor. Kanamaya geldiğinizde yine saldırı gücünüzü %20 arttırıyor. Buna karşılık arkadaşlar 20 saniye boyunca sizin sağlığınızın, düzeltiyorum, 16 saniye boyunca sağlığınızın %20'sini azaltan bir kanama takviyesi uyguluyor arkadaşlar. Yani bunları açtığınızda sağlıklarınız çatır çatır düşecek. Bunu engellemenin yolu var. İşte savunma da orası. Ona da birazdan geleceğiz. Nasıl bir ustalık yapıyoruz. Çaresizliğe bir kere vermek zorundayım. Kanama, yani derin yaralara da bir kere vermek zorundayım ki duruma göre bu fullenebilir ama bizim ustalıklarımızda yer yok buna. Çünkü ustalık sayısı yetmiyor. Ve gelelim suikastçı. Suikastçı çok önemli. Neden? Rakibin sağlığı %18'in altına düştüğünde sizin saldırı gücünüzü %60 arttırıyor. Yani şurada sıvı cesaret ve çift taraflının verdiği saldırı gücü bir tek seferde kendisi veriyor arkadaşlar. Rakibin sağlığı %18'in altına düştüğünde bu genelde sonlara doğru çok daha yüksek hasar vermenizi, tabiri caizse tek atmanızı sağlayan çok leziz bir ustalık. Bu benim saldırı ustalığım arkadaşlar. Saldırıda bu şekilde kullanıyorum.
Dediğim gibi çok fazla action'ıma hiç gerek yok. Yani ustalıkları sürekli değiştirmiyorum. İttifak savaşında, ittifak macerasında, hikaye macerasında, aylık macerasında her yerde bunu çok rahat şekilde kullanıyorum. Bu bir arkadaşlar. Savunma kısmına gelelim. Savunma kısmındaki iki tane önemli nokta var. Bir tanesi blok becerisi çok önemli çünkü siper süresinin uzun olması lazım. İkincisi de iyileşme etkileri. Çünkü üzerime açtığım kanama ve zehir takviyeleri benim canımı okuyor. Canımı okuyamaması için bazı ustalıklar var. Yine arkadaşlar şu sağ tarafa geçebilmem için 15 ustalık vermem lazım. Yani zaruri 21 tanenin bakmayın çoğu çöp yani. Şurada arkadaşlar burayı fulllememiz lazım. Burada zorunlu olarak zindelik 1, yüksek zindelik de 1. Blok becerisi çok önemli. Blok becerisini mutlaka fullleyin arkadaşlar. Yine merhem 2 vermişim. Toparlanma çok önemli çünkü iyileşme etkilerinin yüzdesini oranını arttırıyor. Yani 100 yükselecekse 115 yükselmesini sağlıyor ki bizim için önemli kanama zehirin takviyesindeki toparlanma, yani şunun için irade gücü için bizim toparlanmamız önemli. Aşağıda blok becerisini mutlaka fullleyin ve arkadaşlar kusursuz bloğu da fulllemenizi tavsiye ediyorum. Yani şu başlangıç aşaması bence bu şekilde ideal. Diğerlerine gerek yok. Buraya geldiğimizde irade gücü diyor ki arkadaşlar eğer üzerinde bir zayıflatıcı varsa, hani biz sıvı cesaret ve çift taraflı ustalaştık ya kanama ve zehiri. Kanama zehiri açtığımızda arkadaşlar üzerimize bir zayıflatıcı geliyor. İşte bu zayıflatıcı geldiği zaman diyor ki hop orada dur. Sağlığının %0.7'sini pasif olarak her daim sana sonsuza kadar iyileştireceğim. Aynı zamanda zırh puanını arttıracağım diyor. İki tane açıyorduk hatırlayın. Hem kanama hem zehir. İkisi açık olduğu sürece de %1.4 her saniye sağlığımız yenilenmiş oluyor. Tabii ki zehir etkileri bu iyileşme etkilerini azaltıyor. %30 azaltıyor arkadaşlar. Ama burada bir etki daha var. Pıhtılaşma var. Pıhtılaşma diyor ki bir dakika diyor. Kanamasını eğer 100 hasar veriyorsa beni fullersen bunu 70 hasara düşüreceğim diyor. Ki kanamanın verdiği hasarı düşürmek çok önemli. Savunmamız da budur arkadaşlar. Ama dediğim gibi buradaki irade gücünün verdiği sağlığı şuradaki toparlanma arttırıyor. Ve fullemek zorundasınız. Zorundasınız. Yapıyorsanız eksik tutmayın. Buradan çalınmaz. Şey gibi kaçak müsait neydi o? Müteahhit, mücahit mi? Müsait ne la? Kaçak müteahhitçi gibi abi şey yapmayın yani böyle malzemeden çalmayın. Bu çalacağınız bir yer değil sizin. İşte şuraya 2 fazla verin, buraya 3 vereyim gerek yok. Tamam, buradan devam. Ve gelelim beceriler. Beceriler de çok önemli. Bir kere siperi fulllemek zorundasınız. Kaçak müteahhitlik abi. Kaçaktaki Ç oradaki müteahhite müdahale ediyor. Yazık, birbirlerine girmişler. <laughs> Kaçak müteahhit gibi siperden çalmayın.
Arkadaşlar afallatmadan çalmayın. Afallatmayı fulllemek zorundasınız. Zorundasınız. Bu ikisi olmazsa olmaz. El becerisini bir kere vermeniz zaten yeterli. Bir kere verin. Buraya da bir kere vermek zorundasınız çevikliğe. Bu durumda çeviklik ve el becerisini bir kere veriyorsunuz. Becerilerde siperi fulllemek ve afallatmayı fulllemek zorundasınız arkadaşlar. Bunlar sersem süresini uzatıyor ki sersem süresini uzattığınızda mesela arenada rakibiniz şuradaki çevikliği fullüyor bazı gundiler. Yapacak bir şey yok. Fullüyorlar arkadaşlar. Orayı fulllediklerinde sersem süresi kısa sürüyor. İşte bunu fulllemeniz, siperi fulllemek, afallatmayı fulllemek ve blok becerisini fulllemek o çeviklik etkisini bayağı bir azaltıyor. Neredeyse iptal ediyor. Yani siper attıktan sonra rahat rahat vurabiliyorsunuz. Eğer rakibiniz çevikliğe sadece bir kere vermişse, bizim gibi zaruri vermişse siper attıktan sonra bir tane orta bir tane ağır saldırıda gömçürtebiliyorsunuz. Size tavsiyem budur arkadaşlar. Bu ustalıklar sayesinde arenada çok hızlı kasacaksınız. Savaş gücünüz de normalden çok yüksek olacak. Bu sebeple arkadaşlar başarıya kanama zehiri açmayan, yani bu ustalığı uygulamayan oyunculardan daha hızlı ulaşacaksınız. İçiniz rahat olsun. İçiniz rahat olsun. Bu ustalıklarla alayına gidersiniz benden size söylemesi. Hiçbir bilgiyi gizli, bir de söylesem neler yapacağım. Hiçbir bilgiyi gizli tutmadığım gibi bunu da tekrar tekrar sizlerle paylaşıyorum. İnşallah faydalı olur arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Beğen butonuna kafayı çakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.